Bebek oyuncağı. Bak ne buldum. Küçükken bizim orada satılıyor.
Anne Nehir'e bundan al spor yap.
Alıyor mu Nehir? Bunu aldım.
İstersen al ama fiyatı nerede?
Anne küçükken bunu şeyde satıyorlardı 15 liraya.
Evet.
Okulda satıyorlar.
Buraya niye geldiniz? Gelin kırtasiye şeyler orada.
Al götür şunu Cansu. Nerede aldıysan.
Hadi al gel. Nehir gel.
Yuppi.
Gel.
Çu çu çu.
Aa burada da varmış.
Oo, bana bunu... Ay kedi sanmıştım ay. Kedi olsaydı alırdım.
Hmm. Bu nasıl? İkili bu.
Bence bu güzel.
Şu da şeffaf.
Anne bununla bu çok tatlı. Hangisini alayım?
Ben şunu aldım. Şunu aldım.
Tamam da bununla bu çok tatlı. Hangisini alayım?
Alma. Ben çünkü onu aldım ya.
Anne.
Hadi gezelim bakalım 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 neler varmış.
Anne.
Bir yere çapraz var ya.
Orada da varmış ama orası süs. Ne oldu? Ne de gördü?
Kedi, kedi.
Ne gördü? Ne gördü?
Kedi, kedi.
Nehir ne gördün? Aa, armut da var orada.
Başka kedi var mı? Armut mu? Ay, köpek.
Sen koy. Koyalım onu.
Ay, çok tatlı, çok tatlı. Ay.
Anne bu yumurta.
Yumuşacık.
Hı hı. Oo yumuşacık.
Aynen. Oo bak bak bakın bakın. Tralelo tralala.
Hadi gidelim, ilerleyelim.
O hamburger.
Hamburger alayım mı sana ye?
Aa bakın kaktüs. Bunu evin bahçesine.
Ay dikenleri battı dikenleri. Koyalım dikenleri batar. Hadi gel.
Kocaman burger. Is this toy?
Evet burger yiyecek Nehir. Nehir burger mi yiyeceksin?
Çanta nasıl?
Bak.
Nehir'e göre.
Bak.
Evet.
Furili furulla.
Ne?
Boş ver.
Ablanı takip et. Burada böyle ağaçlar var.
Bak. Ne kadar güzel. Furili furulla. Bong bong beef. Dum dum dum. Dum dum dum.
Aa aynalar da varmış Nehir.
Ne?
Ne kadarmış? Hmm. Güzelmiş.
Ayna mı?
Evet gel beslemelere bakalım bir de.
Orada bir şey mi gördüm?
Gel buradan gidiyoruz oraya.
He.
Oo babam bunu çok süper kullanıyor. Aa çitlerden alabilir miyim? Kullanırım belki.
Ne yapacaksın onu ya? O ne?
Ana.
Ne ya?
Çanta.
Bu nasıl?
La.
Bu.
Bunlar cüzdan galiba.
Evet.
Anne bu çok güzel. Bunu bana al.
Cansu alacaksan al kendine cüzdan.
Anne bunu bana alır mısın?
Ehliyetin de gelecek ya.
Hangisi güzel? Ya siz gene nereye gittiniz?
Bunu ba bunu bana alır mısın?
Hangisi güzel?
Aa çok.
Bakıyorum valla. Böyle kullanışlı bir şey olsun Cansu.
Bakın arkadaşlar çok tatlı. Ama yüzü gözük.
Kaç paraymış bak bakayım.
Niye gel biz gezek başka yerlere?
Hayır.
Bu mu? Gel biz gezek diyorum.
Bak ya pembe değil. Şu güzelmiş ama
Gel. Video çekelim.
Gel.
pahalıymış. Hadi Elsiva'ya gezeriz biraz da. Olmazsa orada bakarız değil mi? Hadi ilerle.
Hmm.
Cansu'nun çantaları.
Bu güzel. Değil mi?
Taba taba tap. Taba taba tap.
Bir şey yok.
Taba taba tap.
Hadi ilerleyelim.
Taba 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 tap.
Ablanı takip et.
Taba taba tap. Taba taba tap. Ay gelin. Bakın. Aa, şey sandım.
Hadi şey tarafına gidelim. Kırtasiye tarafına tekrar.
Aa evet orada vardı belki.
Oralara bakalım. Buralar bize göre değil. Hadi yürü.
C.
Johnson ne?
Cansu istersen onu alma onu al.
Daba daba da.
Onu bırak.
Ama onda bir sürü var.
Daba daba.
Ama o da güzel.
Daba daba da.
Bir sürü C var ya.
Önemli olan güzel olması.
Bıdı bıdı. Aa.